Bismihi subhanehu ve min şeyni la yusabbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İşte Diyanet silsilesine itaat etmeyen silsile-i felsefe ki bir şecere-i zakkum suretini alıp şirk ve dalalet zulümatını etrafına dağıtır. E, felsefe silsilesi Diyanet silsilesine itaat etmediğinde etrafına e, etmeyince, itaat etmeyince, felsefe silsilesi Diyanet silsilesine itaat etmeyince bir şecere-i zakkum suretini alıp bir zakkum ağacı şeklini almış. Felsefe silsilesi. Şimdi Hazreti Adem'den günümüze kadar iki silsile hep gelmiş. Bir tanesi nübüvvet ve diyanet silsilesi, bir tanesi felsefe ve hikmet silsilesi. Ee, itaat etmeyince diyanet silsilesine felsefe silsilesi bir şecere-i zakkum suretini alıp şirk ve dalalet zulümatını etrafına dağıtır. Hatta kuvve akliye dalında dehriyun, madiyun, tabiyun meyvelerini beşer aklına eline vermiş. O zakkum ağacı şeklini alan alma durumunda da kuvve-i akliye yönünde ne tür meyveler vermiş? Dehriyun, maddiyun, tabiyun, yani tabiatperestler, maddeperestleri doğurmuş. Meyveleri, meyvelerini beşerin aklının eline vermiş. Ve kuvve-i gadabiye dalında. Kuvve-i gadabiye ne demek? O da e, hiddet ve öfke hissi. Bu yönü, yani bu kuvve-i gadabiye yönüyle, bu hisle, bu his, histe de ne tür şeyler ortaya çıkartmış? Ve kuvve-i gadabiye dalında nemrutları, firavunları, şeddatları haşiye beşerin başına atmış. Ve kuvve-i şehviye-i behimiye dalında, yani şehvet kuvvesinde de dalında, behimiye dalında aliheleri, sanemleri ve uluhiyet dava edenleri semere vermiş, yetiştirmiş. O dalda da bunları yetiştirmiş. Kuvve-i şehviye dalında.